Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle sizlerleyim. Bu videoda yine yine ve yeniden <laughs> sınavlara hazırlanacağız. Sınav tarihlerimiz tekrar değişti biliyorsunuz ki bizim sınavlarımız, ben geçen haftaki videomda açıklamıştım size sınav tarihlerimizi. Normalde yarın, yani bu hafta Perşembe günü başlayacaktı. Sonrasında sınav tarihleri tekrar değişti. Şu an 8 Mart Pazartesi günü, yani haftaya haftanın ilk günüyle başlayacağız bakalım. Umarım tekrardan bir şeyler değişmez ki bence bu sefer gerçekten kesin bir şekilde olacağız gibi hissediyorum. Normalleşme sürecine girdik biliyorsunuz ki. Bakalım bundan sonra nasıl olacak. Umarım en yakın zamanda okullar da yüz yüze olarak açılabilir. Yani çünkü online eğitimden ben biraz muzdaripim açıkçası. Zamanlarda verimli gibi geçse de şu an gerçekten pek verimli geçmiyor benim için. Bunun sebebi de odaklanma problemi. İnsan hani bir şekilde bilgisayara bakınca ya da telefondan girdiğimde telefona bakınca bir şekilde başka bir şeyler yapmak istiyorum ve bilmiyorum, elimden gelince odaklanmaya çalışsam da çok fazla odaklanamıyorum açıkçası. Bu sebeple gerçekten çok içten bir şekilde okulların açılmasını artık <laughs> istiyorum. Umarım en kısa sürede bu virüsü atlatırız ya da bununla yaşamaya alışırız mı diyeyim, ne diyeyim. Şimdi bugün sizler biraz yapacaklarımdan bahsedeceğim. Çantamı hazırladım. Kızlar birlikte birazcık dışarıda yürüyüş yaparken hani oturup ders çalışacağız bir parkta. Derslerim bitti bu arada ve bu hafta sadece bir gün dışarı çıkmıştım. Bugün bir daha çıkmak istedim. Çünkü gerçekten evde oturdukça artık böyle bunaldığımı hissediyorum. İnsanlara çok fazla yaklaşmamaya çalışarak böyle biraz nefes alalım diye düşündük. Bakalım. Elimizden gelince dışarı çıktığımızda zaten dikkat ediyoruz ki bence herkes dikkat etse yani şu ankinden daha iyi bir durumda olabilirdik. Ama bazı insanlar bunu gerçekten hani kabullenmemeye çalıştıkça ya da buna önem vermemeye çalıştıkça her şey çok zorlaşıyor. Umarım en kısa sürede hepimiz için en hayırlısı olur. En kısa sürede de okullarımıza kavuşabiliriz. Tabii ki bu online eğitim sürecinden de çok memnun olanlar vardır. Çünkü yolda zaman geçirmiyoruz veya başka herhangi bir şekilde okula gidip gelirken zaman geçirmiyoruz. Ama açıkçası ben okul kadar verimli olduğunu düşünmüyorum kendim için. Bu şekilde de anlatmak istediklerim. Böyle bir video girişi yapmak istedim. Bu haftamı böyle sizlere vloglayayım istedim. Birkaç günümü vloglamayı düşünüyorum bu videoda. Sınav haftasında da sınav haftamı geçirdiğim bir vlog da çekmek istiyorum. Bu arada kutu açılımı yaptığım bir video çekmiştim. Kartlara koyarım izlemediyseniz. O videomda çok fazla cildime ne sürdüğümü, cildimin güzelleştiğini falan düşünenleriniz olmuş. Ne sürdüğümü soranlarınız olmuş. Öncelikle güzel mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Cildim için çok fazla bir şey kullanmıyorum aslında. Çok fazla sivilce çıkartan bir insan falan da değilim. Genel olarak hani video çekmeye başlamadan önce bir lip balm sürüyorum. Genel olarak günlük yaşantımda lip balm çok kullanmaya başladım. Onun dışında yüzümü nemlendirmeye gerçekten çok özen gösteriyorum son birkaç aydır. Yani zaten sanırım 2 ya da 3 video önce bahsetmiştim o bakım ürünlerinden. Bir vlogumda bahsetmiştim. Kartlar kısmına bırakırım eğer izlemek istiyorsanız. Şimdi çok fazla bahsetmeyeyim. İzleyenler varsa sıkılmasınlar. Kullandığım belli başlı birkaç tane ürün var. Onlara göz atabilirsiniz isterseniz. Tabii ki her ciltte aynı etki göstermez ama yine içeriğini falan araştırarak satın alabilirsiniz. Şimdi o zaman hep birlikte dışarı çıkalım. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.
What do I have to say to keep you by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that I'll be okay.
Maybe one, love and two, and now it's 3 a.m. Thinking, what if it's you and me? At the end, maybe we'll be okay.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu anda bayağı bir akşam oldu ve saatlerimiz 21.13. Kronometrem bu arada her saat başı ötmeye başladı. Bir çözümü varsa <laughs> lütfen aşağıya yazın. Çünkü pilini çıkardım. Kaç gündür kullanmıyorum yani. Neyse, onun bir çözümünü bulunca tekrar kullanmaya devam edeceğim. Şimdi yaptıklarıma biraz bahsedeyim. Bugün biz çembere başladık. Çemberin teğet ve kiriş kısımlarını işledik. Yani hepsini bitirmedik ama uzunluk kısmını işledik sadece birazcık. Çaptan ilerlemiştik. Bu çaptan bazı soruları, yani işlediğimiz yere kadar olan soruların yapabildiklerime ben devam ettim. Şurada hatta böyle kazanım testleri vardı. Bunlardan hani birkaç soru çözdüm. İşlediğimiz yere kadar olanları. Sonrasında bu paraf yayınlarının yine aynı şekilde iki tane fasikülü vardı. Bu ikisinden ilerledim yine işlediğimiz yere kadar olan sorulara baktım hafiften. Onun dışında bir de böyle Karekök'ün bende soru bankası var. Bundan da aynı şekilde işlediğimiz yerleri bitirdim. Bilgi Sarmal'da da işlediğimiz yere kadar ayrı test yoktu. Böyle biraz daha geniş çaplı vermiş. Bir de yeni nesil sorular bunda biraz daha ağırlıklı. Yani bir tık daha zor bir kaynak. En zor olan kaynak bu olabilir yani kullandıklarım içerisinde. Bu yüzden bunu şimdilik bekletiyorum. Toplamda bu üç kaynaktan da bugün 54 soru çözdüm. Şöyle şu şekilde şuraya da soru sayımı yazdım. Şimdi matematiği bırakıyorum. Birazcık da fizikten ilerlemek istiyorum. Fizikte de yeni bir konuya geçtik. Biraz ondan tekrar yapacağım. Sonrasında ne yaparım çok bilmiyorum. Sanırım sınavlarla alakalı bir çalışma yaparım. Bu arada bu çember falan sınavımızda yok. Ama hani bugün işlediğimiz için pekişmesi adına bu şekilde böyle ben hafiften bir tekrar yapmak istedim. Belki fizik tekrar yaptıktan sonra bırakabilirim çalışmayı. Ya da birazcık Almanca çalışabilirim, kelime ezberi. Sonrasında ise video editi yapıp yatmayı planlıyorum. Çok geç yatmak istemiyorum bugün. Çünkü gerçekten aşırı yorgun hissediyorum kendimi. Şimdi o zaman ben fizike devam ediyorum. Çözmemiştim. Şimdi kitabımı görünce aklıma geldi. Paragrafımı da çözeyim. Onun dışında bir de fiziğin şu fasikülünden biraz ilerleyeceğim. Sorulara tekrar bakacağım bugün çözdüğümüz.
I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi eve yeni geldim ve gelir gelmez bir güncelleme yapmak istedim. Çünkü en son video çekmemin üzerine yaklaşık bir 5 gün falan geçti sanırım. Tam hatırlamıyorum ama hatta daha fazla bile geçmiş olabilir belki. Bu arada burnum biraz kızarık maskeden dolayı. Umarım çok belli olmuyordur. Şimdi sizlere sınav haftasından birazcık bahsetmek istiyorum. Sınavlarım güzel geçiyor şu ana kadar çok şükür. Henüz açıklanan sınavımız yok. Ama iyi notlar alacağımı düşünüyorum. Bakalım, umarım hepinizin çok güzel geçiyordur sınavları. Sınav haftası vlogu çekmek istiyordum ama bir video çekmenin hani biraz Mantıksız olacağını düşündüm çünkü her gün aynı şeyleri tekrarlıyormuşum gibi hissedecektiniz videoyu izlerken. Bu sebeple biraz hani çekmemeye karar vermiştim. Böyle ufaktan da bir açıklama yapmak istedim. Şimdi eve yeni geldim ve biraz yorgunum açıkçası. Muhtemelen bir iki saat uyurum, sonrasında çalışmaya başlarım. Açıklandıysa notlarınızı nasıl yazabilirsiniz yorumlara. Açıklanmadıysa da nasıl geçti sınavınız bunu yazabilirsiniz. Birlikte böyle dertleşebiliriz, konuşabiliriz yorumlarda. O zaman bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere. Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir günde sizlerleyiz. Birinci sınavlarım gerçekten çok güzel geçti ve sınav haftasında okula gidebilmek bana çok güzel bir motivasyon verdi. Yani sınav haftasında okula gidebilmek demeyeyim de genel olarak okula gidebilmek. Okulda çok vakit geçiremedim. Yani 1,5 saat falan geçirdim. İki sınav olduk. 10 dakikada bir aramız vardı. Şimdi ikinci sınavların olacağı söyleniyor. Nisan'ın birinci ve ikinci haftasında. Olacak mı tam bilmiyorum. Vakalar da biraz arttı. Hani ne olur ne olmaz. Gerçekten hiç kestirilmiyor bu dönemde. Çok çünkü garip, olağanüstü bir dönemdeyiz. Ama ben yine de 11. sınıf olmanın da biraz verdiği motivasyonla mı diyeyim <laughs> ne diyeyim bilmiyorum ama gerçekten günlerimi boş geçirdiğimde kendimi çok kötü hissediyorum. Ve son zamanlarda video da çekemiyorum çok fazla. Bunun farkındayım. Motive olamadığım zamanlarda video çekip karşı tarafa da negatif enerji yansıtmak istemiyorum. Çünkü ister istemez videoda böyle mutsuz oluyorum birazcık. Hatta geçen bir canlı yayın açtım. Böyle bir tık mutsuzdum çünkü sınavlara çalışıyordum bir yandan. Düzenimin bozulduğu zamanlarda, şu dönemlerde gerçekten sürekli uykusu gelen bir insanım ve bu gerçekten hani motivasyonumu hem çok düşürüyor, hiçbir şey yapmama isteği uyandırıyor üstümde. Ve bir yöntem buldum. Gerçekten gün içerisinde 10.000 adım falan atarsam, her gün bunu yapmayı düşünüyorum. Umarım başarılı olabilirim bu arada. Gün içerisinde çok dinç olduğumu fark ettim. Bu sebeple bunu genel olarak yapmak istiyorum. Bu arada çok fazla konuştum. Editle bu kaç dakika indi bilmiyorum ama şu andan 6,5 dakika <laughs> oldu. O yüzden şimdi o zaman daha fazla uzatmadan çantamı hazırlayayım, dışarıya çıkayım. Sonra tekrar sizlere güncellerim. Umarım güzel bir gün geçiririz ve güzel bir video olur. O zaman şimdilik hoşçakalın.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree. Been wondering just what you mean to me. Oh, Christmas tree. Honestly,
Herkese selam. Evet, şu an videoyu bir kapanış yapmaya geldim. Bu videoyu ben böyle aralıklarla çektim ama güzel bir şekilde montajlayıp hani sizin için güzel bir video ortaya çıkarmaya çalışacağım. Henüz montajını bitirmedim. Bunu da son kesit olarak videonun sonuna eklemek istedim. Uzun zamandır böyle videoların aralıkları çok uzadı. Belki bunu fark etmişsinizdir. Haftada bir video şeklinde yine ilerlemeye çalışıyorum ama mesela işte cumartesi atıyorsam her cumartesi atamıyorum. Mesela bir sonraki hafta pazar günü atıyorum falan. Bu şekilde böyle biraz aksaklıklar ve değişiklikler olmaya başladı kanalımda. Bunu fark etmişsinizdir. Bunun aslında birinci sebebi biraz daha böyle hani sınav haftasına girmemiz ya da kendime biraz daha fazla vakit ayırmak istemem sanırım. Gerçekten kaliteli bir şeyler yapamadığımı fark etmeye başladım son zamanlarda ve böyle kendimi çok zorluyormuş gibi hissetmeye başlamıştım. Bu sebeple biraz böyle bir ara vermek istedim. Olabildiğince fazla düzenli video atmaya çalışıyorum. Yine olabildiğince haftada bir video atmaya çalışıyorum ama biraz düzensizleşti. Bunun hakkında böyle bir açıklama yapmak istedim. Umarım en kısa sürede toparlayabiliriz. Benim gibi olanlarınız varsa umarım sizler de toparlarsınız en kısa sürede.
Bu video böyle ufaktan işte sizinle birkaç günümü böyle kısa kısa paylaştığım bir video oldu. Çok da düzenli bir video olmadı ama yine de ben sizi motive edecek bir video olduğunu düşünüyorum. Genel olarak sürekli ders çalıştığım değil de vlog şeklinde bir video olsun istedim. Umarım severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.